Bütün kaydıraklardan kayacağım. Kaydıraklar çok büyük. Buradan yukarı çıkmak çok zor ama. Bari merdiven yapsalar ne olacak yani? Buradan buraya. Ben çözdüm burayı, tamam. Anladım ne ne yaptıklarını. Bu ayağımla atacağım. Şöyle. Böyle yukarı. Yukarıya. Sonra. Sonra. Buradan böyle çıkacağım. Anne. Geldim. Oo, düşebilirim. Çok titriyorum şu an.
Kerem Talha, kaydıraklar çok sıcak.
Oo. Oo, nereye geldi? İnşallah sağlamdır bunlar. Çok sağlam değil gibi. Ee, ben buradan bir şuraya gideceğim. Şurayı araştırıp geri döneceğim ben. O yok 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 yok. Yok. O çok dengesiz burası. Her an düşebilirim. O kaldım sanırım. Neyse ben bir yukarı çıkayım, kaydı keseyim burada ya. Şu an çok yüksek. Çekiyor musun?
Evet.
Vay be. Aa. Aha. Bekle. Oo. Oo. Çok fena. Tamam. Çıktım.
Tamam.
Kırmızı düğmeye bas anne.
Hadi gel.
Şu an kaydım, aşağıdayım. Zıplaya zıplaya kaydım. Çok zordu. Anne bir daha gideyim mi?
Kerem.
Şu kaydıraktan kayayım.
Tamam da çok sıcak, anlıyor musun? Gel.
Ama dur bekle, oradakine çıkamam ki ben.
Vakit geldi. Bilim müzesinin vakti geldi. Hadi.
Neyse bu bugünkü videoda bu kadardı. Kaydıraklardan kaydık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.